<laughs> Evet, haftanın iyilik ve kötülük sonuçlarının toplandığı odaya ulaştım sonunda. <laughs> İyilikler beyaz olanlar, kötülüklerse tabii ki asaletin rengi olan siyahlar. <laughs> Ve Selena bu hafta bayağı bir çalışmış be. Of. Elimde iki alternatif var. Evet. Bir, jet hızıyla çalışarak Selena'yı geçmek. İkincisi ise hazır buradayken iyilik balonlarının sayısını azaltarak kötülüklerin onu geçmesini sağlamak. <laughs> Ve ben tabii ki ikinci alternatifi seçeceğim. Çünkü bu daha mantıklı. <laughs> Patlamıyor bunlar. Patlayın! Ah ulan honos! Yaktın beni be! Balonları patlamayan plastikten yaptırmış. Bando takımı şefi kılıklı ihtiyar. Bu durumda Selena'yı nasıl geçeceğim? Ancak toptan ve büyük bir kötülük yaparsam geçebilirim. Evet, evet. Perakende kötülüklerle değil. Ancak toptan ve büyük kötülüklerle. Haydi Hades, haydi oğlum, çalışmaya başla.
Tamam oğlum, kimse yok, başla.
<laughs> İşte görevinin başında iki hırsız. <laughs> Yarınki müze gezisini seyretmek için bunlardan iyisi Şam'da kayısı. Şşt, arkadaşım, ne yapıyorsunuz siz orada be?
Fuat, ne yapıyoruz oğlum biz burada?
Araba soyuyoruz. Baksana içinde canavar gibi CD çalar var abi.
Tamam biliyorum da niye soyuyoruz ki? Niye insanların mallarını çalıyoruz?
Sahi ya, niye çalıyoruz ki başkasının malını?
Şşt, arkadaşım, siz beni yanlış anladınız. Ben öyle demek istemedim. Siz hırsızlık yapın tabii. Çünkü hırsızlık güzel bir şeydir.
Evet evet, hırsızlıktan güzel bir şey var mı? Soyalım biz.
Oğlum sen de bir öyle diyorsun bir böyle diyorsun ya.
Ne bileyim ya, kafam karıştı işte. Soyalım hadi.
Tabii tabii soyun. Oh be. Az kalsın yanlışlıkla hırsızları hırsızlık yapmaktan vazgeçirecektim. Ya arkadaşım, ben şöyle demek istedim. Yani neden böylesi küçük işlerle yetiniyorsunuz ki?
Oğlum biz niye böyle küçük şeylerle yetiniyoruz ki?
Peki ya ne yapalım?
<laughs> Mesela yarın öğleden sonra gidin, oyuncak müzesini soyun mesela.
Yarın öğleden sonra gidip oyuncak müzesini soyalım biz.
Oyuncak müzesi mi? Nur abi sen ne içtin bu akşam ya? Oyuncak müzesi de nereden çıktı şimdi?
Ne bileyim ya, birden aklıma geldi. Harbi biz niye oyuncak müzesini soymaya gidiyoruz ki?
Yahu siz gidin soyun. Sonuçta bir müze. <laughs> Hem orada çok değerli antika oyuncaklar vardır be.
Orası müze. Orada çok değerli antika oyuncaklar vardır.
Ciddi misin?
Ciddiyim galiba.
Ciddisin, ciddisin.
Evet ciddiyim.
Yarın öğleden sonra gidin oyuncak müzesini soyun.
Yarın öğlen gidip oyuncak müzesini soyalım, tamam mı?
Olabilir.
Yalnız yanınıza silah alın. Ne olur ne olmaz değil mi?
Yalnız yarın yanımıza silah da alalım. Ne olur ne olmaz.
Peki abi alırız.
Aferin. Devam çocuklarım, devam. Çok güzel. <laughs> İşte bu. 5 dakikalık çalışmamla yarınki müze gezisi zehir olacak. <laughs> Çok akıllıyım, çok.